Arkadaşlar şimdi neden bizim Türk borsalarında değilim onu açıklayacağım. Yine açıklıyorum ve yine açıklayacağım. Bazı insanlar çok iyi para kazanabilir. Olabilir, her şey olabilir. Biz de çok kötü para kaybetmiyoruz en azından. Şimdi iki tane borsa açacağım size. Bir tanesi Amerika'nın dünyanın en değerli borsalarından. Bir tanesi bizim Türk borsası. Otomatik. Ne oldu bu? Hah, geldi. Bakın arkadaşlar, bir yıldır düşen bir borsa var. Bakın şöyle şuraya geldiğimizde, şuralara geldiğimizde bir yıldır düşen bir borsa var. Değil mi? Yükseliyor gibi yapıyor arkadaşlar. Bakın burada zirvede bilen aldatıyor. Bakın düşüyor gibi, yükseliyor gibi. Sonra sertçe düşüyor, sertçe düşüyor. Sonra tekrar toparlandı gibi oluyor. Tekrar sert düşüyor. Bunun nedeni şudur arkadaşım. Şimdi bu kadar sert düşmüşse bu kadar sert çıkış olacak, tamam. Ancak o sert çıkış trendin değiştiği, eğer trend düşüş trendine girdiyse o sert çıkış trendi değiştirecek bir çıkış olamaz. Yani ne olamaz? Yani şu yükselişti. Buradan çıkıp buraya gidemez. Niye? Trend değişmiyor artık. Burada bir kere kırılmış. Peki bunu bilebilir misin? Bilemezsin kardeşim. Ve sertçe düşmüş mü? Düşmüş. Peki buradan tekrar geri dönmüş mü? Dönmüş. İşte bu ikinci dönüş arkadaşım. O artık trendin kırıldığının teyidi. Teyidi. İlk trend, ilk dönüşte bilemezsin belki. Belki bilemezsin, bilmiyorsun. Yani çünkü şöyle de bakabiliriz arkadaşlar. Bakın burada da yükseliş trendi var. Burada ben size gösteriyorum bu trendleri. İnternet açıksa görüyorsunuz mu? Evet, bakın burada da yükseliş trendi var. Anlatabiliyor muyum? Yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor, yükseliyor, düşüyor. Yani bu trendin kırıldığı anlamına gelmiyor bu düşüşler. Yani düşüşler ciddi mi arkadaşlar? Ciddi. Bakın %12, %13'lük düşüşler var. Bunlar çok ciddi. Ama trend kırılmıyor. Bakın yine düşüyor, yine kırılmıyor. Ama ondan sonra arkadaşlar burada artık şuralarda trend kırılıyor. Peki bunu nasıl anlıyorsun dersen genel anlamda. Yani bu işler olduktan sonra görebiliyorsun. Olmadan önce göremiyorsun işte. Olmadan önce bir karar vereceksin bu işler. Diyeceksin ki bu, bu, bu olacak. Ona göre pozisyon alacaksın. Ya senin dediğin ya olmayacak. Bu sefer buradan inecek, şöyle inecek, buradan sıçrayacak gidecek. İnecek, sıçrayacak ya da buradan inecek, sertçe sertçe sıçrayacak gidecek. Ha.
O zaman senin dediğin tutmayacak, para kaybedeceksin. Ancak bu artık trendin kırılacağının sinyalini şöyle verebiliyor. Niye? Bakın burada kaç kez kaç kez yükselmiş. Yani rally olmuş. Rally. Görüyor musunuz? Bak, baktıkça aşağıdan geliyor. Görüyor musunuz? Baktıkça aşağıdan geliyor. Bu Covid'den bir başlamış. Aralarda düzeltme dedikleri şeyler bunlar arkadaşlar. %10. Aralarda düzeltme. Rally öyle rally olmuş ki 4-5 kere düzeltmeye girmiş. Ama bir noktada artık trend kırılıyor. Ne zaman kırılmış arkadaşım trend? İşte bu noktalarda trend kırılmış. Sonra adam diyebilir ya bu düzeltme tekrar çıkacak, daha da çıkacak. Artık bu daha da çıkmayacak. Neden? Sen burada 5 kere rally yapmışsın. Bilmem 2 sene boyunca rally yapmışsın. Bu rally'nin sonucu büyük bir trend kırılımıdır. Bakın trend kırılıyor, iniyor, yükseliyor gibi yapıyor. Yani düzeltme yaptım gibisinden sertçe yükseliyormuş gibi yapıp daha sert iniyor. Sonra bir daha yapıyor, bir daha yapıyor. Kaç tane bakın sayalım. Sert düşüş 1. Bu da 2 say, bu da 3 say. Gördünüz mü? Hadi şuraya say, buraya sayma artık. 3 tane sert düşüş var. Bir de dördüncü gelmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Dördüncü gelmiş. Dolayısıyla arkadaşlar biz buralardan ortalamamız buralarda, şuralardan maliyetlendik. Nereden? NASDAQ borsasından. Maliyetlendik. Anlatabiliyor muyum? Yani Tesla aldık. Onda da maliyetlendik. Google aldık, PayPal aldık. Hani bunları fark etmiyor. Bizim Türkiye gibi kumar şey değil. Yani mesela borsa yükselirken Google'da yükselir, Tesla'da, Amazon'da yükselir. Yani bizim Türkiye'de biri yükseliyor, öbürleri düşüyor, öbürleri öbürüne gidiyor. Yani böyle yer değiştirme oluyor. Yani borsa hep yükseliyormuş gibi gösteriyorlar ama öyle değil iş. Amerika'da yükseliyorsa genelde yeşilse diğer bütün genele yayılmıştır bu hisseler. Eşit bir şekilde yükselir, eşit bir şekilde düşer. Bizde öyle olmuyor. Yani bizde biri %10 yapıyor, biri eksi 10 yapıyor arkadaşlar. Bizde biraz sıkıntı var. Anlatmam o ki işte bakın trend burada yakalanır. Yani artık bu trend düştü diyebiliriz. Daha da düşebilir arkadaşım. Bir şey diyemeyiz. Yani teknik indikatörlere göre yatırım yapıyoruz. Ancak bizim görüşümüz şu. Bakalım şöyle. Bir bakalım şöyle. Bu borsa %30'dan fazla düşmüş. Ben %31 şu an anlık olarak, bazen %35'lere kadar gelmiş. Bu NASDAQ Covid'de de böyle oldu. %35'lere kadar geldi ama hisseler %60 düştü arkadaşlar. Mesela Tesla 400'den 122'ye gelmiş. Hakeza işte Facebook, Meta denilen. Bu da 400'lerden bu da 100'lere geldi. Yani hemen hemen birçok hisse düştü arkadaşlar. Çok ciddi düştü. Anlatabiliyor muyum? Yani borsası %30-35 düştü ama hisseler çok daha fazla düştü. Bakın burada Meta'yı görüyoruz. Şu an anlık olarak %60'larda. Tamam mı? Şimdi bu trendin kırılma nedeni ne?
O trend o kadar yükselmiş ki sürekli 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 bir noktada kırılıyor. Şimdi bizim borsaya bakalım arkadaşlar. Bizim borsadaki trendleri gösteriyorum size. Yine Covid'e gidelim arkadaşlar. Covid'den beri ne yapmışız? Covid'e gitmesek de olur. Çünkü burada bir kırılım var, bir düşey var. Sonra yataya bağlamış. Çok aşağı trend de yok burada. Bir kırılmış. Trendi kırmış. Sonra aşağıya da inememiş arkadaşlar. Gerçek bir trend. Yani bir kere kırar, bir daha dener, bir daha aşağı iner de bu olmamış. Bakın burada ne olmuşuz? Burada bir rally başlatıyor. Bir rally. Burada düzeltme sürecine giriyor arkadaşlar. Sonra uzunca bir aralık bekliyor. Sonra bir daha trend devam ediyor. Yani trend kırılmadı. Bakın burada bir düzeltmeydi bu. Uzunca böyle bekletti. Sonra bir daha rally yaptı. Sonra bir daha bekletiyor. Rallilerden sonra bekletiyor. Dikkat edin bakın. Rallilerden sonra bekletiyor. Sonra bir daha başladı rally. Bir daha düzeltme, bir daha trend, bir daha rally. Bakın en son buradaydık. Şimdi buradaydık. Şimdi diyebilirsiniz ki bu düzeltme rally yapacak. İkinci şık bu düzeltme değil. Bu trend kırılımı. Buradan sertçe yükselecek, sertçe aşağı vuracaklar. Sonra bir daha yükseltiyor gibi bir daha yapacaklar. Yani bu en az 3 kere olur. 4 de olur arkadaşım. Niye 4 de olur? Yani bu kadar rally yaptıktan sonra bir borsa, bakın rally buradan başlıyor arkadaşlar. 1400'den başlıyor rally. 1400'den başlıyor. Gelmiş 5500'e. Yani siz daha çıkmadı derseniz gözünüze dizinize durur. Ya da aç gözlüsünüzdür. Girmişsinizdir 2013'ten beri kaybetmişsiniz, kaybetmişsiniz. Şu an diyorsunuz ben zaten çok kaybettim, bu ne ki diyorsunuz. O da olabilir. O ne ki değil, sen 2013'te girdiğin seviyeye bakmayacaksın. Buradaki en dip seviyeye bakacaksın. Yani 2013'te kişi başı 12.000 dolar kazanıyordun. Bu sene kişi başı 6.000 dolar kazanamayacaksın. Dolayısıyla arkadaşım yani bu işe bu şekilde bakacaksın. Bu kadar rally yaptıktan sonra trendin kırılma ihtimali ne? Burada trendin kırılma ihtimali artık %90. Kırılmama ihtimali %10. Bakın şöyle olma ihtimali %10. Şimdi bu %90 ben bu trendin kırıldığına veriyorum. %10 da kırılmadığına veriyorum. Şu an biz bunu yaşayıp görüyoruz arkadaşlar. Bu buradan yukarı devam ederse trend kırılmamıştır. Yani nereye devam ederse 6000 7000 arasına giderse trend kırılmamıştır. Bu düzeltmedir diyoruz. Ancak ben burada sattım. Bu zirveye yakın sattım, çıktım. Niye sattım? Trendin kırıldığını düşünüyorum.
Yani ilk başta düşünmüyordum onu. Yani kırmızı bir olay olmasını bekliyordum ve bu olay geldi. Bu olay geldikten sonra arkadaşlar bundan sonra yukarı gitmek artık çok tehlikeli. Bu 5-6 tane indikatör bana uyarı verdikten sonra yukarı gitmesi çok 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 tehlikeli. Yani çok risk barındırıyor. Onun için trend kırıldı diyorum. Yani artık yukarı gitme şeyi bitti. Ne olacak? Bir düzeltme olacak. Yani siyah çizgiye kadar gelecek. Bunu nasıl gelir? Bir böyle gider, bir daha gelir, bir daha gelir. O zaman siyah çizgi. Ha, bizde Amerika'daki gibi böyle 4-5 kere vurdururlar mı aşağı? Bizde vurduramazlar arkadaşım. Niye vurduramazlar diye sorarsanız bizde zaten ekonomide vuruyorlar bize. Yani nasıl oluyor diye sorarsan şöyle oluyor. Ekonomide bize vurdukları için o paranın değeri kalmıyor. O paranın değeri kalmayınca böyle çok aşağı borsa düşmüyor. Yani borsa da bir mal ya. Enflasyon olunca borsanın ederi de yükselmesi gerekiyor. Ancak bizde ekonomi bozuk olduğu için borsa düşmesi de gerekiyor. Ha, düşerken çok sert düşmüyor Amerika gibi. Neden? Çünkü paranın da değer kaybediyor. Paran da değer kaybettiği için borsada mal olduğu için otomatikman değer kaybediyor. O değer bu grafiğe girmiyor işte. Yani o kaybolan paranın kaybolan işte bu borsanın kaybolan değeri bu grafiğe girmiyor. Yani dolar TL, bakın dolar TL sabit olsa bu borsanın asıl değeri o zaman gözükecek. Dolar TL sürekli yukarı gittiği için bizim de borsa dolarla yukarı çıkıyor. Yani dolar düşerse borsa da düşüyor. Bakın burada dolar 18'den 9'a düştü. 18'den 11'e düştü. Borsamız da %25 düştü arkadaşlar yani. Dolayısıyla dolar TL ile borsa bizim paralel. Yani sen paranı devalüe ettiysen bu borsa aşağı pek gelmiyor. Paranı devalüe etmezsen o zaman borsanın aşağı gelme riski artıyor. Peki siz diyebilirsiniz ya sen paranı devalüe etmedin son bir senedir. Doğru. İşte ben de onun için diyorum. Yani o devalüe etme borsaya bir miktar tutabilecek. Onun için diyorum ki ben bizim borsamız bu siyah çizgi civarında olur. Amerikan borsası siyah çizginin çok altına inebilir. Çünkü paralarını devalüe etmiyor. Bizimkiler paralarını devalüe ettiği için aslında borsa düşüyor. Şu an borsa düşüyor. Şu an bizim ya paramız devalüe olmuyor ama şöyle bir şey oluyor. Enflasyon oluyor. Enflasyon olduğu için arkadaşlar enflasyon oranında paranı devalüe etmen gerekiyor. Biz şu an devalüe etmiyoruz. Bu parayı geciktiriyoruz devalüe etmeyi. Sadece geciktiriyoruz. Yaptığımız iş o. Yani dolar TL'nin bugün 18'de durması diyelim 25'te duracak. 25'te tutmuyorsan sen bunu 25'te olmasını geciktirirsen bir noktada 30'lara gider. Yani onun cezası çıkar. 30-35 bandına gider. Ondan sonra onun orada cezası işlenir yani. Anlatabiliyor muyum? Yani biz sadece geciktirmekle şey yapıyoruz. Kendimizi övünüyoruz. Onun için arkadaşlar bizim borsa Alım yerleri buralarda oluşuyor. Yani şuralarda oluşuyor alım yerleri. O da 3500 civarları arkadaşlar. Onun için biz acele edip borsaya girmeyeceğiz. Yani adam şurada düşüyor bir haftada arkadaş. Ya diyor hemen girelim işte düştü bitti. Sabırlı olacaksın. Sabırlı olacaksın. İlk önce bir daha gidecek, bir daha gelecek. Bir daha gidecek, bir daha gelecek. Bu gidişlerle, zikzaklarla şu da yatay çizgiye gelecek. Bu böyle yukarı giderken girilmez arkadaşım. Bu bir yataya girecek şöyle. Böyle birkaç kere de girdikten sonra hani sen diyebilirsin ya rüya görüyorum. Rüya görmüyorum arkadaşlar. Rüya görmüyorum. Burası Türk borsası. Birileri girecek, onların paralarını çarpmak için buraya getirecek adam. Buraya getirdiğinde hemen getirmiyor bunu. Buraya getirdiğinde şu olacak. İnsanlar ümitsiz kalacak. İnsanlar diyecek ki paramı kaybettim. Sonra uzunca bir vakit böyle devam ettirecek yatayda. Ondan sonra millet ümidini kaybedip paranın eridiğini görünce satıp başka bir yere gideyim diyecek. Bu adama satacaklar. Bir noktada bunlar yine yukarı kaldıracak. Ama bizim borsaya girişimiz buradan olmayacak. Ya da buradan ya da buradan olmayacak. Biz sabredeceğiz. Yani borsa yatırımcısı her zaman borsada olmamalı arkadaşlar. Yani her zaman borsadaysanız, yani genel anlamda trend hep yukarı diyorsunuz ama enflasyonu hesaba katmıyorsunuz. Dolayısıyla bizim buralardan girip buralardan satmayı becerebildiysek buralardan da girmeyi becerebiliriz. Yapabiliriz bunu. Ama sabredeceğiz. Ne kadar sabır? Belki 3 ay, belki 6 ay arkadaşlar bu sabır. Ondan sonra ne demek? Ondan sonra zaten biz burada rally yaşarsak arkadaşlar şurada bakın. Zaten ne diyorum ben? Ben ne diyorum? Bu kadar düşmüş bir yer varken bu kadar yükselmiş bir yerde risk alınır mı diyorum. Ben kendim almam diyorum. Onun için buraya gittim. Buralardan maliyetlendim. Yarın bir gün ben bakarım. Bu gidip ralliye 20 bin lira giderse, yani şöyle şuralara gelirse o zaman tadından yenmez. O oralara gidiyorken emin olun siz de böyle aşağı çakılıyor olacaksınız. Emin olun yani. Bu işler bir bir daha iki kadar kesin arkadaşlar. Yok efendim öyle olmaz, şöyle olur, böyle olur diye düşünebilirsiniz. Ben hiç öyle düşünmüyorum. Borsada, bizim borsamızda 20 senelik şeye baktığımızda senede iki kere ortalama zirve yapmış, bir kere de dip yapmış. Bakın son bir senedir, 1,5 senedir dip yapamıyor. Niye dip yapamıyor bizim borsamız? Çünkü sürekli para değer kaybediyor. Yani 5 liralardan 15 liralara, 18 liralara dolar arttığı için Dip yapmak yerine para değer kaybediyor. Yani senin malın aslında TL orada hisse olarak duruyor ama diyelim 3 lira 3 lira. O 5 lira olsa bile dolar diyelim hissen 5 lira. Dolar da 5 lira. Dolar 18 lira oldu. Senin hisse de 18 lira oldu. Çok mu kazandın? Çok kazanmadın işte. Yani sen enflasyon oranı da arttı. Dolar da enflasyona eşlik ettiyse sen aslında hiçbir şey kazanmadın. Sadece orada uzun uzadıya bekledin. Yani bu borsa ralli yaptı diye her hisse ralli yapmıyor arkadaşlar. Bazı hisseler iki katını katlıyor bir senede. Bazı hisseler 5 katını katlıyor. İşte senin girdiğin hisse iki katını katlamışsa bu sene %200 enflasyon varsa senin aslında 100 liranı 200 lira yaptın ama 300 lira yapman gerekiyordu. Gerçekte kaybın var. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla arkadaşlar bu borsada fırsatlar bitmez. Biz para devalüe olacak mı buna bakacağız. Zaten olacak da onun tarihi ne zaman? Yani o tarih ne zaman? Yani o devalüe olurken ekonomik kriz şeklinde olursa o para devalüe olurken borsada patlar arkadaşlar. Yani böyle hani bir önceki 11'lerden 18'e gidiş gibi olursa sıkıntı olmaz. Borsa eşlik eder ama ekonomik kriz şeklinde olursa borsada patlar. Yani niye patlar? Yabancılar güvensizleşir, sat kaç yapar. Yabancılar sat kaç yapınca yani TL'sini satınca, hissesini satıp dolar alınca arkadaşlar bu sefer dolara hücum arttığı için dolar daha da artar. Bu sefer bir kriz gibi bir şey olur. O sıkıntılı bir durum borsayı düşürür. Ama yabancı kaçmazsa, para devalüe olursa, mantıklı olursa borsada ona eşlik etmesi gerekiyor. Ama şu an o mantık kalmadı. Zaten borsa bunu fiyatladı. Paranın devalüe olacağını fiyatlayıp ona göre arttı borsa. Hani diyebilirsin ya bu bizim kendimizden kaynaklı bir artış. Hayır arkadaşım. Bu paranın devalüe olacağını görerekten bunu fiyatladı bu adamlar. Yani paranın devalüe olacağı nasıl şu an Ocak ayında zam geldi. Daha kimse zammı almadan fiyatlara %40, %50 zam yaptılar mı? Yaptılar. Bu adam işte bunu öngörüyor. Bu borsadaki hisse sahipleri de doların artacağını öngörerekten borsayı yükselttiler. Ama ne kadar yükseltti? Dolar bazı yani şey olarak mantıklı yükseltti mi? O önemli. Mantıklı yükseltmediyse arkadaşlar yarın bir gün dolar kriz şeklinde artarsa, yani kriz şeklinde artmak demek borsadan dediğim gibi Türkiye içinden dolar kaçışı, dolara yönelim olacak. Yabancıların hisse senedi satması. Yabancı hisse senedi satmaya başlarsa arkadaş O zaman hisse senetleri düşerken dolar artar. Yani normalde dolarla beraber artması gerekiyordu ama iş öyle olmadı arkadaşlar. Bizim borsamız dolar bazında arttı. Yani bizim BIST 100'ümüz zannedersem 150 puanlardan 200, 220, 250'ye falan çıktı yani dolar bazında. Yani dolar bazında %100 arttı. Şimdi dolar %100 artamadığına göre ya dolar bir anda fırlayacak, borsa patlayacak. Senaryo bir bu. Yani kriz şeklinde olacak. Borsa aşağı patlayacak. Dolar yukarı fırlayacak. Senaryo bir bu. Ya da yavaş yavaş dolara izin verecekler. Ama artık borsanın gidebileceği yer kalmadı. İşte o ikinci seçenekte de diyorum ki ben borsada dolarla birlikte gitsin diyorum. Ama dolardan önce fiyatladı. Hani bir senede diyorlar ya %108 oranında dolar bazında kazandırdı borsa diyorlar ya. İşte onu diyorum ben. Dolar gitmedi, borsa gitti. Demek ki artık gideceği yer kalmadı. Şu olabilir. Bu trend kırılımı, yani bu ihtimallerin hepsini hesapladığımız zaman trend kırılımı ihtimali en büyük ihtimal oluyor. Yani dolar artarken borsa düşecek arkadaşlar. Yani trend kırılımı dediğim o. Yani bu sertçe düşerse bir noktada dolar artacak. Ya da bu sertçe düşecek, hemen bir iki ay kalmayan dolar artacak. Yani bir şekilde kendilerini dengelemeleri gerekiyor arkadaşlar. Bu dengeleme olmadan bizim borsamız daha çok ralli yapamaz. Onun için ben çıktım. Bu trend kırılımı olur. Bu kendi %50'sini verir şuradan. Buradan %50'sini verir. Bakın şu %40 desem o siyah çizgi. Hadi %50 değil mi? %40'ını verir. O siyah çizgiye oturur. Ondan sonra arkadaşlar siyah çizgiye oturduktan sonra artık dolarla mukayese edebiliriz. O dolar da %25, %30 artarsa 25-26'lara o zaman artık deriz ki tamam, o köpük gitti. Borsanın bu köpüğüydü arkadaşlar. Bakın bu köpüktü. Siz zannetmeyin ki bu böyle düzeltecek, pat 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 gidecek. Yani bu böyle gidiyorsa borsada batan hisseler var. Batan hisseler her gün tavan tavan gider. Bizim borsada tavan tavan gidiyorsa o zaman korkulacak bir şey var arkadaşlar. Yani hisseler günde %1, %2 yapıyorsa tamam. Ama %5, %10, eksi 5, eksi 10 bu rakamlar yapıyorsa bu sağlıklı bir şey değil arkadaşlar. Orada bir hırsız vardır. Milleti çarpmaya çalışıyordur. Yani bu yatırım değil. Bu çalma şeyi. Bakın burada çalma şeyi olduğu gözüküyor. Bakın burada artı 3 yapıyor. Bilmem artı yapıyor. Eksi 7 yapıyor. Eksi 5 yapıyor. Artı 5 yapıyor. Arkadaşım bu çalma ekonomisi. Yani çalma ekonomisi dedim. Çalma borsası. Bu mantıklı bir borsa değil. Onun için bu mantıksız yerde durulmaz. Bugün artı 4 yapar, yarın eksi 5 yapar. Ne yapacağım ben o zaman? En iyisi çekiliyorum biraz. Bu kadar yükselmiş borsayı gördükten sonra ben gideyim Amerika'ya.
Bu düşene kadar bekleyeyim. İşte o süreç 6 ay ben bekleme şeyim var arkadaşlar. Siz bilmiyorum siz ne yaparsınız. 6 aya kadar ben kendim koydum. Yani bir ay sonra böyle düştü, aşağılara geldi. Hemen bir ay sonra düştü, aşağılara geldi ama o hemen düzeltmezler. Bir böyle yatayda gider birkaç ay. Yani minimum 3 aylık bir süreç var. O 3 ay bakmayacağız artık. Ondan sonra ya da 6 ay olacak bu süreç. Ondan sonra geleceğiz. Biz geri geldiğimizde bu şöyle bir şey yapıyor olacak. Bakın. Bu borsa böyle gidip gelip geliyor olacak. Hareket başladığı noktalarda biz gireceğiz. Anlatabiliyor muyum? Hareketin başladığı noktalarda biz gireceğiz. Onun için süreç uzun. Hemen böyle bir haftada iki haftada olacak bir şey değil. Bakın geçen gün size ne dedim? Geçen gün size ne dedim? Gördünüz mü? Buradan yatırım yaptık. Gördünüz mü? Bu ne? BTC USD. Anlatabiliyor muyum? Bakın buradan rally başlıyor dedik. Rally başladı. Yani şöyle inanmıyorsanız videoları açalım. Videoları açalım. BTC. Bakın arkadaşlar. BTC uçuşa geçmeye hazırlanıyor. %40 potansiyel gözüküyor. 11 Ocak. 11 Ocak'ta BTC'ye giren arkadaş 6 Ocak, 9 Ocak, 9 Ocak, 10 Ocak, 11 Ocak. Yani şuralarda giren, 17'lerde giren arkadaş şuralarda bakın rally nasıl başlamış. Yani bu rally'nin başlangıcını biz kestirebiliyoruz. Ama uzunca bir bekletme süresi oluyor. O bekletme süresinde biz beklememeye çalışıyoruz. O süreçte karlı gördüğümüz başka yerlere geçiyoruz. Hani alıp da bir sene tutayım, 2 sene, 5 sene tutayım böyle bir şey yapmıyorum ben. Yani öyle yapabilir miyim? Yapabilirim. Ama ondan ziyade böyle harekete başlama noktaları var. O noktaları sezip o noktada giriyoruz. Yani siz bir yıllık bakalım. Otomatiğe alalım. Yani otomatiğe alınca pek bir şey anlamıyor. İşte buradan giriyorsun. Ancak buradan beri bakın 10 Kasım'dan beri bekletiyor. Hatta 10 Kasım'da demeyeyim, bir seneden beri düşüyordu. Yani buraya girdiğinizde daha düşmemesi gerekiyor. Yani sizin öngörünüz o olması gerekiyor. Siz girdiniz, düşerse düşebilir kardeşim. Düşer %50. Sen bu %50 düştüğü yeri görüp orada maliyeti indirmen gerekiyor. Bakın buradan düşer. Buraya kadar düştü. Sen buradan maliyet indirdin. Buradan da maliyet indirdin. Sağlıklı bir indirme olmaz. Ama buraya kadar düşene kadar bekle. Bir daha indirdin. O sağlıklı bir indirmedir. İşte bunu yapabiliyorsan bu işe bulaş. Bu yapamıyorsan buradan aldım rally olacak falan filan. Hiç girme bu işe. Rally olacak derken %50 düşürürsün. Ne olur arkadaşım sonra?
En alttan da almayı bilmezsin. Öyle senelerce uzar gider. Bakın burada ralli olacak diye çok giren vardır şu rakamlarda. Şu rakamlarda ralli olacak diye şöyle şuralarda çok giren vardır. Ne oldu? Hep hüsranla sonuçlandı. Bakın hep daha da düştü, daha da düştü. Onun için millet kaçıp gitti arkadaşlar. Bakın burada burası kumar masası. Bu kumar masasında bile söylediğimiz sözler, bakın ayın 11'i. Ayın 11'i şurası. Söylediğimiz sözler nasıl tutuyor? Tutuyor yani bu 3 günde %20 kar yaptı arkadaşlar. Rally dedik ya. Bakın uçuşa geçmeye hazırlanıyor dedim. Dedik. Yani bir saat işte 24 saatte %10 yaptı dedik. Yani bir gün sonra %10 yaptı. Yani uçuş başladı. Arkadaşlar bu işler böyledir. Kendinizi riske atmayın demiştim borsada. Şu an risk seviyorsanız devam edersiniz. Risk sevmiyorsanız benim gibi beklersiniz. Nereye kadar beklersiniz? İşte o Amerika'nın bir senelik düşüşü var ya. O bir sene bilen bekleyebilirim ben. Yani en azından en altlara gelince girerim arkadaşlar. En azından en altlara gelince girerim. Yani en altta zaten giremezsin. Onun en altta alamayacağının ben garantisini verdim size. En üstte de satamayacağınızın garantisini verdim. Ama en altlara yakın girebilirsiniz. Yani burada böyle bir potansiyel varken ben buraya girerim. Bu çok daha düşerse maliyet indiririm. Yani ben bir kaybediyorsam Amerikalılar 100.000 kaybeder. Onun için ben düşünmem, onlar düşünsün. Yani şurada alan onlar. Ben değilim. Ben burada almışım. Keyfime bakıyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bu işler bilemiyoruz. Geleceği tahmin edemiyoruz ama öngörülerimiz var. Herkese iyi günler.